Yani yapabilirsek ve becerebilirsek, başarabilirsek tabii ki yani tüm maçlarımızı, yani baştan oynayacağımız tüm maçları ki zorlu rakiplerdi tabii. Hem Sivasspor hem Bursaspor, aynı zamanda 1461 Trabzon için de söyleyebiliriz bunu. Kazanmayı başarıp bu yoğun maç trafiği içinde bir veya iki maç kazanmayı, yani rahatlayabileceğimiz, çok fazla düşünmeden oynayabileceğimiz maç kazanmayı düşünüyorduk. Buna çok yaklaştık. Ancak özellikle şu anda grubu çıkmayı garantiledik. Ancak tabii grup liderliği önemli. O nedenle Sivas'taki maçla beraber bunu da Sivasspor'la oynayacağımız maçla beraber bunu da pekiştirmeye çalışacağız. Maçla ilgili de şunu söyleyebiliriz. Genel olarak son oynadığımız Elazığ maçına göre, kendi sahamızda oynadığımız Elazığ maçına göre biraz daha o topu akışını hızlandırdık, hızlandırmaya başardık. Özellikle ön tarafta bağlantı kurmaya başlayınca geri savunma oyuncularımız bütününde, maçın bütününde zaman zaman tabii ki inişler çıkışlar olmasına rağmen olmakla beraber genel olarak topun hızını arttırmayı başaran bir durumumuz vardı. Özellikle ikinci yarının başlarında denilebilecek bir zamanda Semih'in golüyle beraber de çok rahatladık oyunda. Yani Belhanda ile görüşmelere başlanmış olması transferin biteceği anlamına gelmiyor. Önce kamuoyu için bunu bir tekrar belirtmekte fayda var. Yani resmiyete döndüğü doğru işin doğru ama öbür taraftan da transferin biteceği anlamına gelmiyor. Görüşmeler her zaman her şeye açık. Diğer taraftan hiçbir şekilde hiçbir hayal kırıklığım olmaz. Onu da çok rahat bir şekilde söyleyebilirim yani. Ama bir öbür tarafına da giderek söylemek gerekirse, yani transferle ilgili sadece benim değil, aynı zamanda kulübün ve takımın da beklentisi oluyor. Bu bir aynı zamanda yani ihtiyaç olduğu gibi psikolojik olarak da bir ihtiyaç gibi gözüküyor. Yani çok daha bununla ilgili çok daha rahat konuşabilirdik ama 3 gün evvel kötü bir Elazığ maçı oynadık. Yani şimdi ligde mutlak ve mutlak kazanarak başlamak istediğimiz bir maçta puan kaybıyla başlayınca bir takım şeyleri çevirmek için Türkiye'deki genel olarak yapılan şeylerden bir tanesi de bu oluyor. Ama bunun ötesinde tekrar söyleyeyim, yani bunu başka tarafa götürmenin anlamı yok. Böyle bir beklenti var, herkeste var. Ben de dahil olmak üzere beklenti var. Olursa sevindirici olur ama olmadığı zaman da şey yapacak, yani kendimizi karalara bağlayacak halimiz yok. Bir sistem belirtecek halim de yok. Onu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Herkese.